Herkese merhaba. Ben Melih Esat Açıl. Alparslan Kuytul ve Furkan Vakfı denince akıllara polisimizle münakaşa eden, hatta polisimize saldıran, devletimize karşı bir oluşum geliyor. Bunun müsebbibi biz değiliz. Furkan Vakfı üyeleri ve başındaki zat, yani Alparslan Kuytul. Peki bu zat, bu zatın amacı ne? Neye hizmet ediyor? İşte bu videoda bunu sorgulayacağız. Evet, ben daha önce defalarca aktarmıştım. Alparslan Kuytul'un söylemleri, hareketleri çok tehlikeli diye. Son zamanlarda ise artık iyice zamandan çıkmış durumdalar. Adana'da yine bir eylem. Ve nasıl bir eylemse otuz yedi polisimiz yaralanıyor. otuz yedi polisimiz yaralanıyor. Valilik açıklama yapıyor. İkazlara uymadılar diye. Bunlar nasıl bir İslami grup, nasıl bir İslami oluşum? Ayrıca bunların dertleri ne? Başörtüsü serbest oldu, bu mu dertleri? Ayasofya cami oldu, bu mu dertleri? İmam Hatipler açıldı, bu mu dertleri? Bunların dertleri ne ya? İşte burada asıl amacı gözetmemiz gerekiyor. Bunların asıl amacı ne? Bakalım. Mesela son zamanlarda iyice zıvandan çıktılar dedim ya. Tıpkı Fethullah Gülen gibi Alparslan Kuytul'un konuşmalarına şahit oluyoruz. Mesela hani Fethullah Gülen ne diyordu etrafındaki etkilemek için? Hatta dizilere yansıtmışlardı işte güya Peygamber Efendimiz haşa böyle bir pick-up'tan kalkıyor falan, hatırlayın o diziler falan vardı S T V'de. Efendim kendi müritlerini etkilemek için de o teröristleri de etkilemek için de ne, ne yapıyordu? Efendim Peygamber Efendimiz aramızda. Peygamber Efendimiz ve melekler bizi koruyor. Bizim yanımızda, sadece bizimle vesaire diye. Bakın şöyle başlayalım. Alparslan Kuytul'un Fethullah Gülen kokan konuşması. Buyurun.
Peygamberimiz de şu anda aranızda. Bundan emin olun. Bu yapılanları elbette bütün planlamaları, bütün tuzakları Allah bilmektedir. Melekleriyle de, peygamberiyle de desteklemektedir bizi.
Benzer hareketler değil mi? Ama daha bu ne ki? Bakın Adana'daki o eylemde artık ne eylem yapıyorlarsa polisimize karşı, devletimize karşı neyse. Efendim orada Alparslan Kuytul'u yerliyorlar. Sözüm ona müritleri yerliyorlar. Aynı Fethullah Gülen bir ara ne yapıyordu? Bir konuşması vardı hani en çok paylaşılan. Ben sizlerin karşısında ölecek kadar tahilli değilim diye böyle oradakileri kandırmak için. Orada yanındakiler de sözüm ona müritleri terörist. Onlar da böyle yerliyordu. Bakın aynı görüntüler. Buyurun.
Merak etmeyin, ben sizin huzurunuzda ölecek kadar talihli birisi değilim.
Bakın ben burada zahiri aktarıyorum. Konuşmalarını ki daha neler neler var aktaracağım. Hareketlerini, davranışlarını varın neye hizmet ettiğini değerlendirin. Ben burada olduğu gibi aktarıyorum. Bakın mesela bir konuşması daha. Diyor ki Türk devleti Afrin'e girer ama oradan çıkamaz. Senin karşında Amerika var, Amerika. Amerika. Amerika büyük. Bu mesajı veriyor. Amerika var karşında. Amerika var. Oraya girersen çıkamazsın. Amerika kimlerin tasmasını tutuyor? FETÖ'nün. P K K'nın. Devamı? Siz değerlendirin. Bunu söylüyor. Bunlar aynı zamanda şov peşinde. O markette hocamız mahsur kaldı vesaire diye fotoğraf paylaşıyor işte namaz kılarken. Bakın o fotoğrafın arka planında dikkatli bakın. Biri selfie çekiyor namaz kılarken oradan. Artık şov bitmiştir, provokasyon başlasın mı diyor hoca da ondan sonra. Görün bunu. Böyle böyle insanları kandırıyorlar. Ya devlet millet dersini aldı, bunları kim destekler? Ben söyleyeyim kim destekler. FETÖ destekliyor mesela, attıkları tweetlerle görüyoruz. Bu normal değil mi? FETÖ bunları destekliyor. C H P'liler destekliyor. Sezgin Tanrıkulu vesaire destekliyor. H D P'liler destekliyor. Bunların arkasında bunlar var. Mesela Sezgin Tanrıkulu var. Bizim İHA'larımıza, SİHA'larımıza karşı. Niye destekliyor acaba? Ki ona da biliyorsunuz kendi partili, kendi partisinin üyesi, milletvekili C I A ajan demişti. Kendi parti üyesi C I A ajan demişti. C I A'de Amerika. FETÖ Amerika. Bunlar nereye hizmet ediyor ya? Tabii bu olaylar olduktan sonra hemen Süleyman Soylu istifa diye T T yapılıyor. Danışıklı. Şimdi eğer aynı yere hizmet ediyorlarsa bunun da böyle danışıklı olması normal. E Süleyman Soylu. Süleyman Soylu kimler sevmiyor ya? FETÖ nefret ediyor. P K K nefret ediyor. Devlet düşmanları, millet düşmanları nefret ediyor. Ben de sevmiyorum. Ben öyle miyim? Yok, sana öyle demiyorum ama bak kimlerin tarafında. Kimler nefret ediyor? Değerlendir. Süleyman Soylu kimlerin yanında? Mehmetçiğimizin yanında, polisimizin yanında, milletin yanında. Öyle parti purti şey olarak söylemiyorum. Görünen köy. Kılavuz istemez. Görüyoruz. Bayramında, seyranında bilmem ne de koltuğunda oturmuyor adamcağız. Diyor dağlarda, Mehmetçiğimiz yanında, polisimiz yanında. Süleyman Soylu'yu da yedirmeyiz. Bunu da böyle bilinsin. Evet. Gelelim daha Alparslan Kuytul'a. Daha neler var? Aktaralım onları da. Bakın Alparslan Kuytul aynı zamanda Tayyip Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır diyor. Darbeye hayırlı olsun diyor. Darbeye tiyatro diyor. FETÖ tutuklarına sahip çıkıyor. ByLock kullananlara sahip çıkıyor. Kandil operasyonlarını eleştiriyor. FETÖ'cülerin kanallarına çıkıyor.
P K K yapılan operasyonlara karşı konuşuyor. Bunlar da delil olsun. Bunları da aktarayım. Belgeli olsun. İzleyenleri falan varsa, çünkü damlıyorlar, geliyorlar. Onlar da izliyor. Buraya hemen şey yetiştirmek için işte hocam, hocam. İzlesinler, gerçekleri görsünler. Safiyane şekilde inananlar vesaire. Ve bunları da şey diye destek verenler var. Sırf devlete karşı hareket ediyor. Sezgin Tanrıkulu niye destek veriyor? Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P'liler. C H P şeye bayılıyor mu? Alparslan. Hayır. Bayıldan mı sanki? İşte neye hizmet ediyor? Neye? Düşüneceğiz. Buyurun konuşmaları, ama ondan önce sizlerden bir ricam var kıymetli dostlarım, sevgili izleyenler. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açın lütfen. Zil ikonlarına tüm işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Bu çok önemli. Hem de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim efendim. Videoyu da beğenirseniz videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. O yüzden beğenileriniz de çok önemli. Buyurun efendim. Alparslan Kuytul'un o konuşmaları.
Tayyip Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır. Yakında bir işi bitirilecektir. İşi bitirildiği zaman ona kimsenin acımaması için, sevenlerinin kalmaması için ona verilen bütün bu şerefler ya da onun elde ettiği bu şereflerin geri alınması lazım. Bütün bunların geri alınması bu hükümetin ve bu partinin sonunun geldiğinin habercisidir. Türk Silahlı Kuvvetleri ülke yönetimine el koymuş ve şu anda darbe yapılmış vaziyette. Bu darbenin İslami faaliyetlere darbe olmamasını ve İslami faaliyetlerin bundan olumlu yönde etkilenmesini, Müslümanların hayrına olmasını vesile kılsın. Tiyatro dediğim şu yani. Asıl mesele hükümeti devirmek değil. Başka bir şey var arkasında. kırk bin kişi gözaltındaydı bir hafta on gün önce. Her gün artıyor bu rakam. kırk bini geçti. En son bilmiyorum. Ailesi bir çamaşır götürse kabul etmiyorlar. Herkes üst üste on kişilik odalarda otuz kişi. Bir kere mantık şu olmamalı. ByLock kullanan kesin FETÖ'cü mantığı bir kere yanlış. Yargıtay'ın verdiği karar hatalı. Yargıtay böyle karar verdi. Hükümetin iyice önünü açtı. ByLock kullanmak kesinlikle o darbeci darbeye ortak olduğunu mu gösterir? Yani bu kadar büyük bir operasyon yapmayı gerektirecek, çözüm sürecini feda etmeyi gerektirecek büyük bir olay mı vardı? Diyelim ki iki tane polis yatağında öldürüldü. Sen de git onlardan iki tane değil on tane öldür o zaman. Neden Kandil dağlarını bombalıyorsun?
Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye ne demek isterdiniz? O da şu anda böyle karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Vallahi yani bu işin e, on beş Temmuz'un arkasında onun olduğu söyleniyor. E, o onun bu konuda söylemek istediklerini dinlemek isterdim. Bize yapılan zulümler çok önemli değil. Size ya da başka insanlara çok daha fazlası yapıldı.
Buyurun kendi ağzından. Hani ben Fethullah Gülen hareketler falan diyorum ya son zamanlar. Daha öncesinde de bu konuşmalar defalarca aktarmıştık. Bunların görülmesi lazım. Vatanımızla uğraşıyorlar. Bu milleti kırdırmaya çalışıyorlar. Toplumsal olaylar çıkarmaya çalışıyorlar. Bunları göreceğiz. Ama bunlar en çok da gerçek, salih, hakiki gruplara, camialara zarar veriyor. Silsile-i Sadat Efendilerimizin oluşturduğu gruplar var. Mürşid-i Kamiller var. Bunlara zarar veriyor. Bunlar sonradan oluşan gruplar. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sonradan böyle çıkıp efendim bir geçmişi yok, bir silsilesi yok. Bunlara dikkat edeceğiz. Hepsi böyledir demiyorum ama bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu önemli. Yoksa bütün hepsi böyledir vesaire asla böyle bir şey demiyorum. Ki bilirsiniz benim hangi hocaları ne kadar sevdiğimi. Evet, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizlerden ricam lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Zil ikonundan tümünü işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Hem de kanalımıza destek olmuş olsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Bu çok önemli. Lütfen es geçmeyin efendim. Instagram'dan et Melih Esat Acıl olarak takip edebilirsiniz. Orada canlı yayınlar yapıyoruz. Mesaj kutumuz var. İnteraktif yapmamız vesaire kolay. Lütfen oradan takip edin. Katıl butonlarına destek olursanız kanalımızın gelişmesine katkı sağlarsınız. Şimdiden çok çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun. Bunun dışında da melih esat acil et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk, video fikri her konuda bana oradan ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz efendim. Evet. Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz.